Herkese merhabalar. Türkçe video yapmayalı bayağı bir uzun süre olmuştu. Bugün Türkçe yapacağım çünkü Japonya'daki hastane yapısını göstermemi istediğiniz için hazır hastaneye de gitmişken bir video çekmek istedim. Öncelikle söyleyeyim, ciddi bir şeyim yok. Ama şu an belli bir sorunum var ve onun üzerinde birkaç test yapılması gerektiği için bu ara hastaneye sık sık gidiyorum diyebiliriz. Ama öncelikle size hastane yapılarından bahsedeyim. Burada garibime ilk giden şey, hastane yapısı bizden çok farklı. Klinik yapıları var. Bizde nasıl sağlık ocakları varsa burada da her alanın kendi kliniği var. Göz olsun, işte diş olsun, ondan sonra ortopedi olsun. Böyle her alanın kendi klinikleri var ve bir şey olduğunuzda o kliniklere gitmeniz gerekiyor. Yani size neresi yakınsa genelde hani istediğiniz yere de gidebilirsiniz bu arada ama genelde size yakın kliniğe gidiyorsunuz. Çünkü her gittiğiniz klinikte ilk gittiğinizde ilk sefer ücreti alınıyor. Yaklaşık 30 dolar bir şey ödüyorsunuz. 20-30 dolar falan değişiyor gittiğiniz yere göre. O yüzden sürekli hani ödememek için size yakın olan yere gidip sürekli aynı yere gitmeniz mantıklı oluyor. Her seferinde ilk sefer ücreti ödememek için. Mesela göz için genelde çok acil bir şey olmuyor. Mesela ben lens almaya gidiyorum. Başka bir şey için gitmiyorum. Bir işte birkaç ay önce gözümde problem olduğunda gitmiştim. Ama genelde böyle daha basit şeyler oluyor. Diş özellikle. Diş konusunda çok güzel gerçekten. Çok uygun oluyor. Mesela diş temizlettiriyorsun, <laughs> hafif dolgu yaptırıyorsun falan. 40 dolar falan, yani 4000 yen falan ödemiştim. Çok sıkıntı olmuyor o yönde. Gözlerden de memnunum. Ama mesela ortopedi için gittiğimde biraz sorun yaşadım. Çünkü şöyle söyleyeyim, hastaneye kafanıza göre gidemiyorsunuz. Kliniğe gitmeniz gerekiyor. Eğer klinik ciddi bir probleminiz olduğunu düşünürse sizi hastaneye yönlendiriyor. Öyle hastaneye gidiyorsunuz. Eğer kafanıza göre giderseniz hastane kabul etmeyebiliyor ki beni etmediler. Önce kliniğe gitti, kliniğe yolladılar. Veya sizden fazla ücret de alabiliyorlar klinik yönlendirmediği için. Hani gereksiz hastaneyi meşgul etmişsiniz gibi görüp size fazla ücret çıkarıyorlar. Mantıklı bir sistem gibi duruyor ama bazen de gerçekten çok sinir bozucu oluyor. Çünkü mesela benim durumumda belki Instagram'dan takip ediyorsanız görmüşsünüzdür. Birkaç ay önce, en az bir 6 ay falan oldu gerçi. Köprücük kemiğim, hatta tam TOEFL'a girdikten sonra Eylül sonu olması lazım. Şurada köprücük kemiğim birden ani bir şekilde şişti ve inanılmaz ağrı yapıyordu. Yani şu tarafım, buradan gelen ağrı omzum, sırtım, kolum her yerime vuruyordu. Ve ortopedi kliniğine gittim. Ama gittiğim yer çok kötüydü. Hani Her gittiğimde adam teşhisini değiştirdi. Ve ben teşhisini doktor arkadaşlarımla konuştuğumda hani bir X-ray ile böyle bir teşhis yapamaz. Çok yanlış bir yere gitmişsin falan dediler bana. Neyse ben doktora bir daha gittim. 3 kere gittim sanırım. Üçüncü gidişimde dedim artık hani ben bunun hani daha detaylı incelenmesini istiyorum. Ağrım geçmiyor. Beni hastaneye yönlendirir misiniz dediğimde hastaneye yönlendirdi. Ve hastaneye gittiğimde doktora durumu anlattığımda doktor dedi ki senin gittiğin yer aslında seninle alakalı değil. Hani o doktor daha çok fizik tedavi gibi şeyler yapıyor dedi. Ama hani yanlış kliniğe gitmedim bu arada. Çünkü doktorun beni yönlendirdiği hastaneye kendi kafama göre gittiğimde o hastane de benim o kliniğe gitmemi istedi. Neyse böyle bir çıkmazın içine <laughs> girdim. Sonra işte hastaneye gittiğimde hastane sistemi bizimle genel olarak aynı. İşte ilk önce hastaneye giriş sisteminiz yapılıyor. Sigorta kartınızı veriyorsunuz falan filan. Ondan sonra doktora göründüm. Doktor benden birkaç test istedi. İşte kan testi alındı, idrar testi yapıldı, X-ray'ler çekildi. Hani bunlar farklı şeyler değil ki X-ray falan hayatımda ilk defa girdim zaten. Nasıl oluyor bilmiyorum. Ki bu arada hani videoda da mümkün olduğunca göstermeye çalıştım ama sonuç olarak ben orada tedavi olduğum için bir yandan çanta, elimde eşyalar, kağıtlar olduğu için her şeyi gösteremedim. Tabii ki her şeyi gösteremem de zaten. İnsanlar sinir oluyor. Yani sen buraya tedavi olmaya mı geldin, video yapmaya mı geldin diye. O yüzden mecbur buraları sözlü anlatıyorum. Son gittiğimde zaten sadece kan testi oldum. Ve daha sonrasında doktorun yanına gidip yine muayene için hani nasılsın diye konuşmaya başladık. Ama yani hastane sistemi burada gördüğünüz gibi çok yani detay bir şey açıklayamıyorum. Çünkü hastane yani her yerde aynı. Sadece işte klinik sistemi çok farklı. Ama tabii yine Japonya olduğu için gördüğünüz gibi her şey otomatik. İlk geldiğinizde kart sokuyorum. İşte randevumun olduğu için bana kağıdı çıkarıyor. O kağıtta mesela ilk satırda kan testi olmam gerek diyorsa gidiyorum hemen kan testine sıra alıyorum. Kağıdı okutturup. Ondan sonra onu yaptırınca ikinci sırada diyor işte doktorla muayene. Gidiyorum doktorun muayene yerine yine kodumu okutturup orada olduğumu belirtip sıramı bekliyorum. Çıkarken de yine ilk önce doktorumun olduğu bölgedeki yerde hem o kağıdımı verip hem de sağlık sigortası kartımı verip oradaki kişiler belli işlemler yapıyor. Sonra diyor ki işte git ödemeni makineden yap. Sonra bu makineye geliyorsunuz. Yine kağıdı okutturuyorsunuz. Kartınızı sokuyorsunuz işte hastaneye üye olduğunuza dair.
Ondan sonra da şey yapıyor işte, size ücreti çıkarttırıyor. Otomatik yine kendiniz ödüyorsunuz. Ondan sonra size tüm fişleri, muayene özetinizi çıkartıyor. İşte yok gelecek sefere şu zamanki randevun var diye o bana onu gösteriyor.
Please take care of yourself.
Bir de işte bu ilk gittiğiniz yerlerde, kliniklerde falan kart çıkıyor dedim ya. Aslında onun da parasını ödediğinizden biraz da fazla çıkıyor sanırım. Çünkü hep bana her gittiğim yerde kart veriliyor. Çok fazla kartım <laughs> oldu. Çünkü bazen kendi evimin etrafında kliniğe gittim. Bazen acil durum olduğunda Takan'ın evinin etrafında gittim. O yüzden de birazcık fazla <laughs> kliniklere gitmiş bulunuyorum. O yüzden mecbur gitti. İlk gittiğim yerde fazla ücret ödüyorum. O yüzden hep aynı yerlere gitmeye çalışıyorum. Ki zaten şu ana kadar memnun olmadığım yer gerçekten tek o gittiğim ortopedi kliniğiydi. Gerçekten çok sinir bozucuydu. Adam böyle, yani nasıl söyleyeyim? Şimdi adam İngilizce biraz biliyor. Ben Japonca konuşamıyorum. Zaten sağlığa gelince hiç konuşamıyorum. İngilizce konuşuyorum ama sonuçta sağlık kısmına geldiğinde biraz tereddüt ediyorum. Hiç alışık olmadığım terimler. Hani mesela bazen adam bir şey diyor, İngilizce konuşabilir misiniz diyorum. Adam İngilizce konuştum zaten <laughs> diyor. Ben o terimi nasıl anlayayım ki? Anlayamam tabii ki. Sonra mesela hemşirelerden birisi benimle konuşmaya çalışırken bu otomatik çeviri cihazlarından kullanıyordu. Hatta doktor bir kere benimle konuşurken anlaşamadık bir yerde. Kadın dedi ki ben anladım orada, çeviri şeyini getireyim dedi. Adam da yok gerek yok dedi. Yani bayağı orada beni aslında başına salmak istedi adam. O beni çok sinir etti. Bir daha oraya gideceğimi düşünmüyorum. Gidersem de direkt beni hastaneye yönlendirsin diye giderim. Ama şu an zaten bu gittiğim doktor problemim olduğunu bildiği için artık sürekli direkt oraya gidiyorum. Ve hani problemin olduğunda direkt bizi ara, direkt buraya gel dedi. Başka bir yere gitme dedi. Yani artık o yere gitmem gerektiğini düşünmüyorum ama onun gerisindeki özellikle göz ve diş kliniklerinden çok memnunum. Uyguna hizmet veriyorlar ve gerçekten de iyi hizmet veriyor. Özellikle diş klinikleri konusunda ben çok para ödeyeceğimi düşünüyordum ama çok ucuz geldi bana. Ve gözde de lens alıyorum zaten, bir şey yapmıyorum. Genel olarak muayene ediyor dediğim ücret yani 1000 yeni bile geçmiyor. Bayağı ucuz. Yani genel olarak eğer normal kontrole gidiyorsanız muayeneye ödeyeceğiniz ücret 300-500 yen bir şey, 3-5 dolar bir şey, yani bayağı ucuz. İlaçlar da genelde veriyorlar direkt klinikte gittiğinizde. Sadece belli ilaçlar eğer klinik, yani mesela benim bu aldığım ağrı kesici biraz ağır bir şey olduğu için sanırım ben onu mesela gidip eczaneden aldım. Ama genelde eczaneye gitmeme gerek kalmıyor. Özellikle göz damlası gibi şeyler klinikler direkt muayene bittiğinde zarfın içine koyup direkt size veriyorlar.
Böyle yani. Bizden farklı bir sistemleri var. Bazen iyi. Çünkü bizde Türkiye'de mesela her böyle özellikle yaşlılar doktora gitmeyi çok sever. Böyle hastaneyi gereksiz yoğun tutmuyorlar ama acil bir durum olduğunda da 2-3 kez kliniğe gitme zorunluluğu olması beni çok sinir ediyor. Gözümde de ilk başta öyle olmuştu. Gözümde çok inanılmaz ağrı var. Sürekli kliniğe gidiyorum. En son kliniğe gittiğimde yani adam dedi çok mu ağrın var? Ben dedim gerçekten çok ağrım var dedim. Sonra o beni direkt üniversite diyorum. Bizde hep üniversite hastanesine yollanır ya. Normal hastaneye yönlendirdi. O hastanede de aslında tabii doktor başka bir şey demedi. Aynı şeyden bahsetmişti klinikteki adamla. Ama ilacımı değiştirdi sadece ve birkaç ek test falan yaptı. Ama ek bir şey görmedi yani. Genel olarak o yüzden klinik sistemi güzel de bir sistem bence ama bilmiyorum Türkiye'de işler mi? Yani şöyle düşünün. Sağlık ocağından gitmeden hastaneye gidemiyorsunuz. Aynı sistem gerçekten. Ama sağlık ocağı bizde mesela her şeye bakarlar ya. Öyle değil. Karnınız ağrıyor belli bir şey. İşte kaslarınız ağrıyor, ortopedi kliniği var. Ondan sonra gözünüz için ayrı bir sağlık ocağı, dişiniz için ayrı bir sağlık ocağı. Böyle hepsini ayırmışlar. Genel olarak sistem bu şekilde. Ha, bu arada ne olduğunu da anlatayım. Hani çok soruyorsunuz. Aslında çok ciddi bir şey değil. Ama geçecek gibi de durmuyor. Hatta kimdi? Daha bugün haberlerde gördüm. Ömür Gedik çok güzel açıklamış. Onda da aynı şeyden varmış. Otoimmün hastalığı olarak geçiyor bunlar. Dur direkt kendisinin <laughs> söylediğini söyleyeyim hatta. Çünkü çok güzel açıklamış. Eklem ağrısı bile bir belirti demiş. Yani şöyle bir şey oluyor. Bağışıklık sistemi olması gerekenden fazla çalışıyor. Bana iyilik yapacağını yanlışlıkla vücudumun normal dokularına ve organlarına saldırıyor. Yani düşmanlarla savaşacak olan askerlerim gelip beni vuruyor demiş ve gerçekten bunu mükemmel açıklamış. Benimkisi de otoimmün bir hastalık ve daha tam ne olduğu da bilinmiyor. Bir ara Behçet'ten şüphelendi çünkü birkaç ay önce gözümde ani bir şekilde ciddi bir problem olmuştu. Korneada çizik gibi bir şey ve hiçbir sebep yokken. Hani bunu söyleyince ondan sonra bu ağrımdan falan bahsedince ve ağzımın içinde sürekli aft gibi şeyler oluştuğu için annemde de Behçet olduğu için doktor bayağı Behçet'ten şüphelendi başta. Ama tam tüm bulguları mı denir? Tüm bulguları göstermediğim için de sanırım şu an onun olduğunu düşünmüyor. Ama başka bir şey olduğunu düşünüyor. Bu arada belli değerlerim pozitif çıktı. Yani o yüzden Yani böyle bir şey oldu, otoimmün bir rahatsızlığımın olduğu kesin. Ama bunun altında başka bir şey de pozitif çıkmış. Bunların isimlerini hatırlayamıyorum çünkü biyolojiyle zaten aram yok. Sağlık alanında da hiçbir bilgim yok. Genel olarak doktora bile gitmeyen bir insanım. Ama doktorun söylediğine göre eğer o alt gruptaki testim de pozitif çıkmış ve o alt grubun belli bir grubuna dahilsem ileride ciddi hastalık olma olasılığı varmış. Hani şu anda da o grupta mıyım değil miyim onu anlamak için daha net testler yapmaya çalışıyorum dedi. Hani o kadar karışık bir havuzun içindeymiş ve tespit edilmesi zor bir şeymiş ki benim şu an mesela sadece omuz bölge, yani aslında köprücük kemiğimden çıktı ama ben onu şu full buramda hissediyorum. Yani şu bölgenin hepsinde hissediyorum. O yüzden omuz diyor söylüyorum sürekli. O yüzden buramda böyle bir ağrı var. Böyle bazen şey seviyesine geliyordu. O kadar çok ağrıyor ki kolumu oynatacak halim olmuyor. Öyle bir seviyeye geldiği de oldu. O yüzden doktor bana bir ağrı kesici verdi. <laughs> Yani yapacak bir şey de yok dedi. Çok ağrım olduğunda ağrı kesici alıyorum. Ama bir yandan da kuvvetli bir ağrı kesiciymiş. Türkiye'deki tanıdıklarım, doktor tanıdıklarım da onu kullanmamam gerektiğini söyledi. O yüzden bayağı karışık bir durum. <laughs> Ama doktora bu endişelerini söylediğimde hani markette alacağın ağrı kesiciden farklı değil. Hani çok ağrın olduğunda kullanmanı tavsiye ederim dedi. Mecbur o yüzden çok ağrım olunca alıyorum ama şu 2 aydır falan sanırım hiç kullanmadım. Katlanabileceğim seviyede bir ağrı oluyor. Aniden geliyor. Ufak oluyor, gidiyor. Ama önceden sürekli olan bir ağrım vardı. Stres, sinir, klasik bunlar her şeyin başı olduğu gibi benim de buradan çıktığını düşünüyorum. Özellikle TOEFL hazırlanırken çok stres yaptım. Ve o zaman zaten çok ağır bir ağrıyla başladı. TOEFL bittiği gibi de hemen doktora gittim zaten. O zamandan beridir de ara ara gelen ağrılara mecbur katlanıyorum. Yapacak bir şey yok. Yani umarım faydalı olmaya çalıştım. Umarım bir şeyler anlatabilmişimdir. Çünkü çok hakim olmadığım bir konu. Ve dediğim gibi sonuçta ciddi bir alan. Öyle her şeyi video çekemiyorum. Etik bulmadım açıkçası ve zaten dediğim gibi hani yoğundum da. O yüzden bu kadar anlatabildim. Umarım güzel şeyler anlatmışımdır. Bugünlük bu kadar diyelim. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Haftaya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Benim de
Ben.